Selamun aleyküm. Evet dostlar. Hayırlı akşamlar. Cümleden hoş geldiniz. Akşam saat 9. YouTube'da canlı mezatta iyi kuşlar çıkaracağım arkadaşlar. İyi kuşlar takip edin. Takipte kalın. Beyler hayırlı akşamlar. Akşam saat 9. Saat 9'da YouTube kanalında çıkacak arkadaşlar. Neler çıkacak neler. Evet beyler, akşam saat 9'da arkadaşlar. Yeni kuşlar, yeni heyecanlar. Saat 9 arkadaşlar. Saat 9'da arkadaşlar. Saat 9'da. Evet dostlar, akşam saat 9'da arkadaşlar. Tek yapacağınız takipte kalın. Saat 9'da çıkacak kuşları takip edin. İyi kuş isteyenler. İyi kuş isteyenler arkadaşlar. Hazır kuş isteyenler indirebilecek varsa uçursun.
Beyazlar arkadaşlar, bu perçemli beyazları dün 3000 liraya İstanbul'a verdiydik ama kardeşimiz bizde al gülüm ver gülüm para yatırmadığı için kuşları göndermedik arkadaşlar, bilginiz olsun. Ana baba baba 16 kuyruk arkadaşlar. Baba 16 kuyruk. Yavrular da burada, indirebilecek varsa kanatlarını diziyor. Kaldırın, kuş nasıl oynar. Kanatlarını diziyor arkadaşlar. İyi kuş isteyenler akşam saat 9 takipte kalın. Saat 9 arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Akşam görüşmek üzere.